Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Bugün bir saklambaç map'i ile karşınızdayız. Evet Muhsin, hoş geldin.
Hoş bulduk Yusuf.
Evet arkadaşlar, bu sefer bir saklambaç oynayalım dedik. Saklambaç map'i 3 tane vardı, hatta 4 tane mi? Kaç tane vardı artık? Her neyse, işte onlardan bir tanesini indirdim Muhsin sağ olsun. Ondan doğru bir oyun oynayacağız. Ben ilk önce saklanmak istiyorum, olur mu?
Olur.
Tamam arkadaşlar, hemen ben şurada kitimi giyeyim de bu kim lan? Biri girdi.
Ama nerede?
Biri oyuna girdi. Her neyse işte bizim tanıdıklardandır kesin o. Belki de ben atlayacağım, sen değil.
Suya atlaman lazım buradan. Ben atladım.
Burada ben lan oğlum mal mısın sen? Ağlardan doğru inecektin. Orada öl.
Nasıl?
Ölmen lazım.
Nasıl?
Öl orada.
Nasıl?
Hak.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biz bunun benim bebek kardeşim var arkadaşlar. Onun olduğunu öğrendik. Bir de Muhsin yukarı çıkamamıştı, çıktı sonunda. Muhsin, ben atlıyorum, sen örümcek ağından doğru.
Kılıç falan alabilir miyim?
He?
Kılıç.
Kılıç. Oğlum oradan değil, buradan. Senin kitin burada senin.
Oha, demir göğüslük ve de demir kılıç.
Oh, harika.
Bizde de
Oh man. Hakan bir sus. Sen bak Muhsin'ciğim.
Hı.
Şimdi bu beni öldürmesin. Sen şuradan aşağı in.
Nereden?
Sen bak sudan. Bak buradaki sudan. Su oradan altını aç. Heh. Hadi başlayalım. Ben de hemen bir saklanma yeri bulayım. Heh, tamam, güzel.
Ben bir şuradan inebilsem. Kırabilir miyiz ağları?
Kırmak yok.
Evet.
Benim iyice bir saklamam lazım.
Ben daha gelene kadar. Ama ben geldiğimde saklanmış olmak lazım.
Bakmak yok. Bana bakma.
Tamam mı?
Bana bakma, bakıyorsun.
Tamam, ben geldiğimde saklanmış olmak lazım.
canavarlar açık.
Hakan, Muhsin kapatır mısın? Yemek falan yok zaten. Oradan aşağı inerken bir kapat.
Difficulty.
Evet.
Hı. Tamam.
Kırmak yok.
Benim kırmızı.
Bilgisayarın üstünde.
Salih giyiyor.
Bilgisayarın üstünde.
Aa.
Bilgisayarın üstünde. Bilgisayarın üstünde.
Ahmet mi Salih mi?
Geliyorum.
Parkur timer. Parkurda. Parkurda da parkur.
Geldim. Bakalım sen neredesin? Buldum.
Parkurları severim. Hem de çok severim.
Gördüm senin nerede olduğunu.
Gör.
Yakalamam mı lazım?
Evet, hatta öldürmen lazım, doğru.
Niye?
Map öyle.
Tamam. Tam Botina bahçesine mi gidiyorsun?
Ne botina bahçesi. Botanik denir ona bir kere.
Parkur mu yaptın sen?
Tabi lan.
Pislik ya.
Parktan dışarı.
Çok kolay lan o.
Düştü.
Salak. Salak öldü. Öldü.
Ben salak değilim.
Eşyalarını alman lazım.
Yenilen.
Ben de öldüm.
Hayır.
Ağlardan iniyorsun değil mi?
Hayır, ağlar demeyeceğim bu sefer.
Yürü git lan. Benim de eşyalarım düştü aşağı. Onları almaya gidiyorum.
Pikachu, Pikachu.
Ananı ben şu tahtadan doğru alayım ben.
Bakma.
Zaten nerede olduğunu şu an görebiliyorum burada.
Burada bıraktım seni ha, düştüğünde aldım. Bıraktım şey. Bak bak yok yalnız ha.
Pikachu. Tamam.
Söz ver lan.
Söz.
Kır kır. Ha yenilerini mi aldın tamam.
Ya.
Pikachu.
Pokemon Pikachu.
Öyle yapma.
Yaparım yapmam sana.
Yapma öyle. Yapma lan.
Bakma lan.
Bakmıyorum ki seni burada. Buradasındır. Ana biri burada. Hesti.
Bebek.
Ana seni gördüm.
En arkadasın.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah. Parkur.
Ya nereden farkında?
Parkur.
Çok kötü. Pislik ya.
Parkur bebesi. Bakma.
Zaten şuradan bir çıkabilirse ye ananı ya. Çocuk buradan geçerken bana vurur da.
Ben seni sevdim dünyalara bildirdim.
Ben senin taktiğini anladım. Buradan bir yere git lan.
Bahane.
Canım.
Senin üstüne atlayıp böyle vurasım var.
<laughs> Gel. Ben sana bakıyorum. Ben sana bakıyor muyum? Ha, gözlüğüm varmış benim. Benim gözlüğüm var. Ben çok tiz biriyim.
Tipsiz. Za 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 za.
Salih geliyor. Salih Berat Ahmet. Gel gel.
Arkanda.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ana siktim seni ya.
Ah, ah, ah.
Ceset. Ya.
Öldüm ya. Abi çok uzun olmasın ya. Bence burada bitirelim. Bitirelim mi sence?
Sence?
Bunun part 2'sini de yaparız.
O ne?
Yani parti... Ne ama parti mi öğreteceğim sana yarım saat ya. Gel yanıma. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Öncelikle abone olmayı
Ardından like atmayı
ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
ve bay bay.